Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi size e, Enerjisa analizi yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Enerjisa çok hızlı bir şekilde yükseldi ve bir düzeltme vermedi. Ben artık e, Enerjisa'nın yavaş yavaş bir düzeltme vermesini bekliyorum. Beklediğim bölümde şuradaki gördüğünüz iğne, yani W I C'in e, doldurulması ile olacağını düşünüyorum. Yani ortalama böyle bir doksan beş buçuk doksan yedi bantlarından bir düzeltme verecektir. Peki arkadaşlar bu e, Enerjisa'nın verdiği düzeltmeyi biz hangi kısımlardan e, bir alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz? Arkadaşlar o da şurada gördüğünüz gibi, bakın hemen size çiziyorum. Arkadaşlar şu çizdiğim kısımdan, yani O T E, Optimal Trade Entry kısmından ben kendim e, Enerjisa'yı bir fırsat olarak görüp e, değerlendireceğim. Yani onun da seviyesi yetmiş yedi nokta yetmiş beş seksen iki virgül sıfır beş bandındaki e, güzel bir dönüş hareketini kendime bir trade fırsatı olarak bakıp değerlendireceğim. Arkadaşlar bu videoda anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece birer bilgi ve fikir paylaşımıdır. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve Telegram'a gelip e, anlamadıklarınızı, bilmediklerinizi, merak ettiklerinizi bize mutlaka sorun. Herkese iyi yatırımlar.